Bugün yapay zeka dünyasındaki o bitmeyen karmaşaya dur diyen yepyeni bir platforma bakıyoruz. GenSpark. Ama bu bildiğiniz uygulamalardan biri değil. Bu onlarca farklı yapay zekayı tek bir komuta merkezinde toplayan, fikir aşamasından projenin teslimine kadar her şeyi yönetebileceğiniz yepyeni bir çalışma alanı vaat ediyor. Şöyle bir dürüst olalım. Şu anda tarayıcınızda kaç tane yapay zeka sekmesi açık? Bir yanda ChatGPT, diğer yanda Claude, belki bir resim üretici, bir de metinleri düzenlemek için başka bir araç. Eğer bir projeyi bitirmek için sürekli bu sekmeler arasında zıplayıp duruyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. İşte bu durumun bir adı var. Yapay zeka araçlarının yayılması. Yani bir işi bitirmek için sürekli oradan oraya atlamak zorunda kalmak. GenSpark'ın da çözmek istediği asıl dert tam olarak bu. Peki çözüm ne? İşte o çözümün adı GenSpark. Ama platformun kendisine dalmadan önce bu şirketin arkasındaki, yani akıl almaz rakamlara bir bakalım. Çünkü bu hikaye en az ürünün kendisi kadar etkileyici. Evet, ekranda gördüğünüz o rakam, şaka değil, 1 milyar dolar. Teknoloji dünyasında bile kolay kolay görülmeyen, dudak uçuklatan bir değerleme. Ama durun, bu rakamı asıl inanılmaz kılan şey bir sonraki slaytta. Ve işte asıl inanılmaz olan kısım bu. Bu devasa değere ulaşmaları için geçen süre sadece 6 ay. Bu hız aslında pazarın böyle bir birleşik çözüme ne kadar aç olduğunun ve GenSpark'ın ne kadar doğru bir noktaya dokunduğunun en net kanıtı. Ve hikayenin belki de en çarpıcı kısmı. Bütün bunları başaran ekip sadece 30 kişiden oluşuyor. LG Technology Ventures gibi büyük yatırımcılardan 200 milyon doların üzerinde fon toplayıp bu başarıyı yakalamışlar. Bu, doğru bir ekiple doğru bir fikrin ne kadar hızlı patlayabileceğinin canlı kanıtı. Peki GenSpark tam olarak ne yapıyor? Aslında vaadi çok basit. Artık o araç karmaşasına bir son verelim diyor. Farklı yapay zeka modellerini sizin için bir orkestra şefi gibi yönetiyor ve hepsinin uyum içinde çalışmasını sağlıyor. Peki bu platformu hani masa üstünüzdeki basit bir uygulama klasöründen ayıran ne? Onu bu kadar güçlü yapan ne? Hadi şimdi motorun kaputunu açıp içine bakalım. Cevap, çoklu ajan sistemi dedikleri bir yapıda. Bunu şöyle düşünün, elinizde farklı enstrümanlar çalan bir sürü yapay zeka var ve GenSpark da bunların orkestra şefi. Siz belirsiz bir şey isteseniz bile o size doğru soruları sorarak ne istediğinizi anlıyor, en iyi modelleri aynı anda çalıştırıyor ve işi bitirmek için en doğru aracı seçiyor. Yani artık yapay zekayı mikro yönetim derdiniz kalmıyor. Tamam, teori kulağa harika geliyor, değil mi? Ama pratikte bu sistem bizim gibi insanların günlük işlerinde nasıl gerçekten zaman kazandırıyor? Gelin şimdi somut bir örnekle bu akış nasıl işliyor ona bakalım.
Düşünün ki gelen kutunuza bir sürü karman çorman e-posta ve brief düşüyor. Yapay zeka gelen kutusu bunları anında özetliyor. Sonra yapay zeka slaytları bu özetten tık diye bir sunum taslağı çıkarıyor. Yapay zeka tasarımcı markanıza uygun görsellere ekliyor ve en sonunda yapay zeka geliştirici bu sunumu paylaşabileceğiniz bir web sayfası yapıyor. Hem de tek bir platformdan hiç ayrılmadan. İşte bu slide eski yöntemle GenSpark arasındaki farkı çok net gösteriyor. Hani o manuel kopyala yapıştır eziyeti var ya, ya da sürekli bir programdan diğerine dosya aktarma derdi, birden fazla aboneliğe para ödemekten bahsetmiyorum bile. İşte bunların hepsi ortadan kalkıyor. Peki bu pürüzsüz iş akışını sağlayan temel araçlar neler? Hadi biraz daha yakından bakalım. Mesela yapay zeka slaytları dağınık notlarınızdan anında sunumlar hazırlıyor, hatta içindeki istatistiklerin doğruluğunu bile kontrol ediyor. Yapay zeka geliştirici, siz sadece tarif edin, o size bir web sitesi iskeleti kursun, hatta bir link veya ekran görüntüsü gösterin, tasarımını oradan öğrensin. Yapay zeka tasarımcıysa tek bir görselden yola çıkarak size komple bir marka kimliği oluşturabiliyor. Logosuyla, renkleriyle, her şeyiyle. Ama platform sadece doküman işleriyle sınırlı değil. Bir de özel görevler için oluşturulmuş bir ajan ekibi var. Mesela Benim için Ara sizin yerinize telefon görüşmeleri yapabiliyor, Benim için İndir internetin farklı köşelerindeki dosyaları sizin için topluyor, hatta size özel podcastler üreten bir ajan bile var. Burada gerçekten çok önemli ve etik bir detay var. Benim için Ara ajanı birini aradığında daha ilk cümlede kendisinin bir yapay zeka asistanı olduğunu belirtiyor. Bu, şeffaflık ve etik kullanım adına atılmış gerçekten harika bir adım. İşte şimdi sadece hazır araçları kullanmaktan bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Kendi özel yapay zeka asistanlarınızı yaratmaya. İşin gerçekten büyülü hale aldığı yer burası. Olay şu, Süper Ajan diye bir özellik var. Tek bir komutla ona ne yapması gerektiğini bir kere anlatıyorsunuz, o da sizin için belirlediğiniz zamanlarda tıkır tıkır çalışıyor. Mesela her hafta size sektör raporu hazırlayan bir ajanınız olabilir ya da her sabah borsa analizi yapan veya sosyal medya için sürekli aynı tarzda içerik üreten bir yardımcınız. Tekrarlayan işleri otomatikleştirmek için sınırlar gerçekten hayal gücünüze kalmış. Peki bütün bunların maliyeti ne? Ve GenSpark bize nihai olarak ne vaat ediyor? Gelin şimdi konuyu toparlayalım. Peki bütün bu güç ne kadara mal oluyor? Aylık ücreti bu. 19,99 dolar. Ama asıl olay rakamdan ziyade bu fiyata nelerin dahil olduğu.
İşte olayın özeti bu. Onlarca farklı yapay zeka aracına ayrı ayrı abone olmak yerine tek bir abonelikle piyasadaki en iyi modellere ve GenSpark'ın tüm araçlarına erişiyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir olay. Tabii ki her şey mükemmel değil, dürüst olmak lazım. Bazı sınırlamaları var. Mesela sunum taslakları harika bir başlangıç noktası ama son bir cila için yine de bir insan dokunuşu istiyor. Sesli aramalarda hafif gecikmeler olabiliyor ve tabii ki her yapay zeka aracında olduğu gibi hangi kişisel verilerinizi paylaştığınıza dikkat etmekte fayda var. Ve bu da bizi en temel soruya getiriyor. GenSpark gibi hepsi bir arada platformlar, yapay zekayı nihayet günlük hayatımızın, hani fark etmediğimiz ama hep orada olan pratik bir parçası haline getirebilir mi? Belki de çalışmanın geleceği tam olarak budur. Ne dersiniz?